Merhaba arkadaşlar, köy evinden selamlar, sevgiler. Sizlere bugün tohumdan büyüttüğüm marullarımla geldim. Şöyle göstereyim. Şunlar kıvırcık marul dediğimiz marullar. Biraz seyreltme yaptım ama şimdi biraz daha seyreltme yapacağım. Tabii bilmeyince e, tohumu bolca serpiştirdiğinizde çok yoğun bir şekilde <laughs> marul elde ediyorsunuz. Hatta şöyle seyrelttiklerimi bu tarafa da diktim. Ama tabii ki daha fazla. Çünkü şunları biraz daha seyreltip biraz rahatlatmam lazım. Şöyle şuraya da geleyim. Şuradaki marullar da arkadaşlar göbek marul. Tabii göbeklenmediler fazla. Yine tabii ki sık ektiğim için. Bu sene böyle oldu ama işte tecrübeyle, deneyimlerle, gözlemleme, gözlemlemelerle daha tecrübeli bir hale geleceğim. Daha güzel olacak. Şimdi seyreltmeyi hemen yapalım. Birazcık marullardan toplayalım ve cacık yapalım. Şu kenardakilere karışmayacağım. Onlar kalsın. Şuradakine de karışmayacağım. Ama şurada birkaç taneler. Buradan mesela bir tanesini hemen şöyle alalım. Kökünden söküp çıkartayım ki diğerleri gelişmeye devam etsin. Şöyle şuraya da bakalım. Burada da yine birkaç tane var. Şöyle şundan da sökelim hemen. Böyle seyrettiğimizde tabii ki daha iyi gelişecekler. Yani ben bu kadar çok yoğun marul çıkacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Hani tohumların dedim ben bir kısmı çıkar belki bir kısmı kalır dedim, yani ölür gider. Ama hepsi çıktı ya. Yani bu da işte deneyimsizliğin <laughs> verdiği şans mı diyelim. Bilmeyince daha mı şanslı oluyor acaba insan? Bilmeden yapınca. Birazcık seyrelttim ama şunu da alayım. Bunlar çünkü sonra güzel salata olacak, cacık olacak. Normal, ben marulu da severim. Normal de tüketirim yani öyle. Koparıp koparıp yarın öbür gün işte yiyeceğiz. Bu kökünden gelmedi ya. Şöyle kökünü çıkarayım yine. Şunu da alayım. Şunlara fırsat verelim. Evet, şunu da alayım hatta. Ben seyreltmeye devam edeyim arkadaşlar. Seyreltmenin de neden yapıldığını size bilmeyenler için benim gibi açıklamış oldum. Bazı küçük seyrelttiklerimi de kopartıp atıyorum. Çevreden isteyen kişilere verdim daha, yani bu vermiş hali. Bunlar artık sökülüp atılacak. Mecbur kıyacaksınız arkadaşlar. Yani marul tarlasında marul çok oldu. Zaten marul tarlası oldu burası. Ben öyle telaffuz ediyorum artık resmen. O yüzden birazcık seyrelteceğiz, kıyacağız ve bunların gelişmesini bekleyeceğiz. Bak şunlar da çok güzel gelişti. İşte seyrek seyrekler bunlar. Gayet güzel geliştiler. Tabii benim tarlada yeni izleyenler için göstereyim. Yeni ekim domates, biber, patlıcan, salatalık falan da var. E, bu arada geçen gün de e, ay çekirdeği ektim. Mısırım ve fasulyem de var. Onlar da işte gelişimlerini yine onların da gelişimlerini sizlerle ilerleyen videolarda paylaşacağım. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olmuş olursunuz. Bu bana cacık için yeterli. Bugün cacık yapacağım. E, seyreltme işlemi de tamam. Ama tabii bunların bir de çapalanması var. İlerleyen zamanlarda da birkaç gün sonra e, bir çapa yapacağım ve biraz gübre vereceğim. Şöyle bostandaki fasulyelerimi de göstereyim arkadaşlar. Şunlar Ayşe Kadın fasulye. E, yanlarına mısır da diktim. Mısır da çıktı. Tabii otlar da var ama sonra bunu burayı da çapalayacağım. Ve mısırla fasulye de birlikte gelişip büyüyeceklerdir. Birlikte de göreceğiz. Tabii kanalıma aboneyseniz takipte kalın o yüzden. Şurada da var bakın fasulyeler. Sanki fasulyeler ama mısırdan daha hızlı gelişiyor gibi şu durumda. Ee, birlikte aslında diktim. Videolarda da öyle gördüm. Birlikte dikiliyor diye de. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Belki e, mısıra yetişmezse onun boyuna e, çubuk dikebiliriz o zaman bu fasulyeleri. Çünkü onlar sarmaşık fasulyeleri. Şurada da Antep biberi, Antep patlıcanı ve e, salatalığım var. E, şu tarafa da arkadaşlar e, ay çekirdeğiyle bamya diktim. Şöyle de göstereyim. Ay çekirdeklerim de çıkmaya başlamışlar maşallah. Ya var ya, ben bilmeden yapıyorum bu işi ama bence beceriyorum yani. İyi gidiyor şimdilik. Bir şeyler yemiş onu. Evet, burada da bamyayla ay çekirdeklerinin büyüdüğünü gözlemleyeceğiz inşallah. Şurada işte mısırla fasulye, şurada benim yine güzeller güzeli <laughs> bostanım, acemice yaptığım ve şurada da acemi marullarım. Bakalım ilerleyen videolarda bunlar nasıl olacak, ne hale gelecekler. Şurada da yeşil soğanlarım var, ara ara topladım. Hatta şimdi birkaç tane de şöyle yeşil soğan toplayalım. Bunlar da taze taze çok güzel oluyor yemesi ya. Yani en güzeli kendi yetiştirdiğiniz doğal ürünler. Yani kendi yetiştirdiğim için demiyorum. Gerçekten lezzetli. Tadı öyle bir başka ki. Ya ilaçlama yok. Doğal devam ediyorum. Yani ilaçlamaya ama e, gerek duyarsam yapacağım. Çünkü e, geçen yıl ilaçlamamıştım. E, bir süre sonra e, kaybetmeye başladım domatesleri falan. Ama bu sene tabii ilaç şart. İlacım var. Belki çok sık olmamak kaydıyla arada bir ürünler e, sağlıklı büyüsün diye ilaçlayabilirim. Evet, soğanımızı da topladık. Soğanlarımız da çok güzel gördüğünüz gibi. Şu sararmışını atalım. Bu arada arkadaşlar soğanları toplarken <laughs> şu marulları da göstereyim. Böyle önce seyrelttiğim marulları burası çapalı diye e, buraya da diktim. E, soğanla marul böyle birlikte büyümeye devam ediyorlar. Tabii ki soğanların artık e, zamanı geçmeye başlıyor. Bakın şöyle göstereyim. Soğanlar tohuma binmeye başlamış. Tabii bunların zamanı geçtiğinde buraya da yine farklı e, sebzeler dikebilirim ama şu an için marul var zaten. E, marullar gelişmeye devam edecek. Evet, biraz soğan topladık, biraz marul topladık. Marulu seyreltme yaptık. Size bostanın son halini de gösterdim. Bundan sonra yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. O yüzden sağlıklı kalın, hoşça kalın ve takipte kalın.